Hepinize merhaba arkadaşlar. Marifetli Minik Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık sos yapıyorum. Malzemeler: 1 kilo yeşil biber, 1,5 kilo kırmızı biber, 5 kilo domates, 1 demet maydanoz ve arkadaşlar 3 baş sarımsak. Böyle başlardan 3 baş. Şimdi ise bu malzemelerimizi robotta çekiyoruz. Domateslerimizi robotumuzda çekiyoruz. Çektikten sonra da düdüklü tenceremize koyuyoruz. Bizde klasik tencereler küçük geldiği için düdüklü tencerede yapıyoruz. Sarımsaklarımızı da çekiyoruz. Yarım kilo da acı biber çekeceğiz. Yeşil biberlerimizi de robotta çekiyoruz. Karıştırıyoruz. Yeşil biberlerimizi de çektik. Düdüklü tenceremize dökeceğiz. Düdüklü tenceremize yeşil biberlerimizi de ekliyoruz. Sarımsaklarımızı da ekliyoruz. Acı biberlerimizi çektik, onu da ilave ediyoruz. Kırmızı biberlerimizi de ekliyoruz. 2,5 yemek kaşığı tuzumuzu da ekleyip karıştırıyoruz. Ben burada karıştırmakta zorlandığım için gerisini anneme bırakıyorum. Bir su bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Bir su bardağı zeytinyağımızı da ekledik. Bir yemek kaşığı da şekerimizi koyup karıştırıyoruz. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Şişelerimizi kaynar suyla çalkalıyoruz. Kahvaltılık soslarımızı şişelerimize döküyoruz. Arkadaşlar kış için çok güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Buradan sonraki işlemleri annem hallediyor. Arkadaşlar, bizim yaptığımız ölçülerden bu kadar çıktı. Siz malzemeleri arttırıp veya azaltabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni ilk defa görüyorsanız abone olmanız, bu video hakkındaki düşüncelerinizi yoruma yazmanız beni çok mutlu eder. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Bir dahaki görüşmek üzere.